Evet değerli izleyenler, şu anda BENCİK Çamlıca Mahallesi'ndeyiz. Özel bir şirketin maden ocağının hemen ön tarafındayız. Yaklaşık üç ay önce ekip arkadaşımla birlikte buraya gündeme getirmiştik. Haberimizden hemen sonra buradaki maden ocağı durdurulmuştu. Bugün aldığımız bilgiye göre de maden ocağı bugün itibarıyla faaliyete geçmiş durumda. Şu anda da yanımızda Çamlıca Mahalle Muhtarı Günal Diken var. Evet muhtarım, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Çamlıca Mahalle Muhtarı Günal Diken. Bu Çamlıca Mahallesi'nin halkının bütün milli servetine böyle maden ocakları yok ediyor. Bunların yapılmamasını arz ediyoruz. Bu durdurulduğu anda tekrar çalışmış. Bizim milli servetimiz bu çamlarda. Bütün maden ocakları, mermer ocakları bizi milli servetimiz yok ediyor.
Kendiniz de arıcı olduğunuzu dile getirmiştiniz.
Evet, kendim de arıcıyım. Arıcılıktan, arıcılık yapmaktayım. Yani bütün bizim milletimiz, vatandaşımız bundan e, ibaret, bundan geçimini sağlıyor.
Yaklaşık kaç dönüm?
En azından on beş yirmi hektar olabilir.
Şeyden bahsetmiştim.
Ee, evet, çamdaki bizim basır böceğimiz e, yaklaşık nereden baksan e, iyi bir ağaçta on kilo yirmi kilogram e, bal üretimimiz olabilir.
Anlaşılıyor ki bayağı bir çam zarar.
Nereden baksan e, bin ağaç gitmiştir azından. Bin ağaç gitmiştir. Ondan dolayı biz bu işten rahatsız. Bunun bir daha böyle olmasını ve bunun da durdurulmasını istiyoruz aslında.
Peki muhtar olarak e, yapacağı çalışmalardan biraz bahseder misiniz? Ya da bu şekilde maden ocakları.
Ya, bizim Çamlıca Mahallesi'nin böyle basıra ocaklarının veya maden ocaklarının açılmasını istemiyoruz biz. Şansım adına konuşuyorum, istemiyorum. Umarım ki halkım istemez.
Teşekkürler.
Şey değil. Mesela şu gördüğümüz e, beyaz pamuğun içinde e, bizim basırı böcelerimiz var. Bu basırı böcelerimiz e, kesilip yok olduğu zaman bizim bu Çamlıca'nın geneli bizim bu basırı böcesinden e, faydalanıyor. Ama maalesef bu taş ocaklar, mermer ocaklar bu basırı böcelerimizi yok ediyor.